Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta hediye kutusu açacağım. Şuradan bakalım neler çıkacak, hep birlikte göreceğiz. E bu hiç zevkli değil ki. Bu hiç zevkli değil ki. Tek şey açtım ya, ödül. Neyse, on altı saat otuz beş dakika sonra şeyi de açabileceğiz. Şuradan oyuncu rozetini. Bu kostümler geldi bu arada oyuna. Neymiş bunun adı? Bo Peep Bibi. Bence Bibi'ye bu kostüm çok yakışmış. Bayağı tatlı olmuş. Bibi'ye sarı renk yakışıyor aslında. Şey olduğu için, beyaz tenli olduğu için yakışıyor. Ben burada Melody'nin hiper şarjlı rozetini almaya çalışacağım. Dün çok kararsız kaldım. Janet'ın hiper şarjlı şeyini mi alsam diye düşündüm. Pak- koleksiyon paketini mi alsam diye düşündüm. Sonra şey oldum, kararsız kaldım. En sonunda Melody'nin koleksiyon paketini almaya karar verdim. O yüzden onu da onu da full hale getireceğim. Tabii ki ana hesabımda olacak bu. Neyse, şuradaki arkadaşla oynayalım. Bu arada arkaya şey koydum. Ee, L E D ışık koydum. Mavi. Çok geliyor sesi ya. Kısacağım. Bayağı bir ses yüksek geliyor böyle. Full ses geliyor böyle. Bu arada Brawl Stars videoların devamı için aşağıdan like atmayı unutmayın. Ve kanala abone de olmayı unutmayın. Brawl Stars videoların devamı için bunları yapmanız önemli.
Dünkü videoda söylemiştim. Korku oyununda ses gidip gelebilir diye söylemiştim. Öyle oldu zaten. Yani onu söyleyemedim diye, ko- konuşamadım diye ben şey olmuyorum yani. Konuşamamazlık yapmadım yani. Ne var yani? İnsanlar da konuşamayabiliyor bazen. Bazen konuşamayabiliyor. Kekeleyebiliyor. Bu normal yani. İnsanlar konuşamıyor diye engelli mi olmak zorunda? Ne alaka yani? Engelli insanlarla da dalga geçen insanları da hiç sevmem. Çünkü onlar da bir insan yani. Hepimiz insanız yani. Bir farklılığımız yok. Hepimiz insanız. Sonuçta bir gerçek var. İşin ucu ölüme gidiyor yani. Hepimiz insanız. Yaşayacağız, yaşayacağız. Yaşlandığımızda da öleceğiz, gideceğiz yani. Hepimiz aynı yere gideceğiz. Bu da hayatın acı gerçeği. Yani illa illa yok etmemiz gerekmiyor bir insanı. Bir insanı sevmiyorsak sevmiyoruzdur yani. Gidip de illa hakaret etmek, ondan sonra aşağılamaya gerek yok yani. Ya da öldürmek gerekmiyor. Sonuçta canını biz yaratmıyoruz. İnsan insanı yaratamaz. Allah nasıl yaratıyorsa insanları o şekilde de canını alıyor maalesef. Hayatın gerçeği. Yani kimse kimseyi yok etmesi, ondan sonra tehdit etmesi, bunlar boş işler. Kimse kimseyi kırmaması gerekiyor aslında. İncitmemesi lazım. Neden? Çünkü insanız yani, etkilenebiliriz.
Doğru söyleyen, doğru anlatan YouTuber'lar kötü oluyor nedense. Yalan söyleyen, uydurmasyon yapan YouTuber'lar doğru oluyor. Onlara göre. Hani yalana inanan insanlar oluyor ya. Onlara göre yalancılar daha doğru söylüyor. YouTuber'lar değil sadece bu arada. Gerçek hayatta da hani video karşısında da yalan söyleyen insanlar da, onlara inanan insanlar da var. Mesela Roblox hakkından örnek vereyim. Mesela hiç ortaya çıkmadı diyelim. Mesela şu an engelli bildiğiniz gibi. Erişim engeli var Roblox'un şu anda. Mesela adam diyor ki beş gün sonra açılacak diyor. Mesela bu yalan. beş gün sonra açılmayacak mesela. Yeni yılda açılacak mesela. Ben bunu söyledim diye, yani doğruyu söyledim diye yalancı oluyoruz. Doğruyu söyleyen YouTuber'lar yalancı oluyor. Onlara göre de yalancı, yalan söyleyen YouTuber'lar da doğru söylüyor oluyor onlara göre. Yalancılıkla hiçbir yere varılmaz bu bir kere. Yalancılıkla hiçbir yere varamayız. Sadece kendimizi kandırmış oluruz. Doğruyu söyleyen her zaman haklıdır. Doğruyu söyleyen YouTuber'lar, doğruyu söyleyen, in- söyleyen insanlar her zaman başarılıdır ve başarılı olmaya da devam eder. Mesela Michael Jackson'dan örnek vereyim. Michael Jackson çok ünlü bir şarkıcıymış. O şarkıcıya mesela kimse, yani az kıskananlar varmış, haz edemeyenler varmış, çamur atmaya çalışıyorlarmış. Mesela adam çok ünlü bir zengin bir şarkıcıymış. Ama bayağı bir seviliyormuş. Çünkü niye? Şarkıcı. Ama gerçekten de güzel şarkıları var. Dansı olsun, sesi olsun falan mükemmel.
Michael Jackson'ı seviyorum ben bu arada. Bayağı güzel sesi var. Mesela ona bile karalamaya çalışan insanlar da var. Uydurmasyon yapan insanlar da var. Gerçeği bilmeden yalan yanlış iftira atmasını bilen insanlar da var mesela. Belki adam sadece şarkı yapıyordu. Dans, dans ediyordu, şarkı söylüyordu sadece. Aynı Edis gibi mesela. Edis de mesela hem şarkı söylüyor hem dans ediyor ya, aynı Michael Jackson'daki gibi. Mesela ben şarkıcıları kötülemem mesela. Neden? Çünkü işinde başarılılar. Başarılılar çünkü. O işi hakkıyla yapıyor. Yani işini hakkıyla yapan insanlar her zaman iyidir. Ama böyle uydurmasyon şeylere inanan, uydurmasyon videolar yapan insanlar genelde kötü oluyor. Genelde işinde hiç rast gitmiyor. Mesela bir kere daha örnek vereceğim. Bir örnek daha. Onur abi neden başarılı? Onur abi çünkü işinde başarılı bir YouTuber. Neden? Çünkü doğruları söylüyor. Yani ben de doğruları söyleye, söylüyorum yani. Her videoda da söyleyebilirim bunu. Bu benim yalancı olduğumu kanıtlayamaz kimse. Yani ben yalancı değilim sonuçta. Beni bilen bilir. Hani gelip de yalancı malancı gelip artistik yapan yoruma yazanlar var ya. Yalancı diyen, kötülemeye çalışan kişiler var ya. Onlara ben hiç kulak asmıyorum. Neden? Çünkü kötüleyici grup çünkü onlar. Kötüleyici grup olduğu için benim hiç umurumda değil. Yani istediklerini yapsın, hiç umurumda değil. Yani söylemek istediğim şu. Yalancılara inanmayın. Yalan söyleyenlere asla inanmayın. Doğruculara inanın. Doğru söyleyen insanlara inanın ve doğru söyleyen insanların yönünden gidin. Yani onun izinden gidin. O insanların izinden gidin ki siz de başarılı olabilin.
Siz de başarılı olursunuz o kişi sayesinde. Siz de iyi ol- olursunuz gelecekte. Çok ünlü bir YouTuber olabilirsiniz, TikToker olabilirsiniz mesela. Bunları yapabilirsiniz yani. Yalancılarla hiçbir yere varamazsınız. Burada tabii ki YouTuber'ları kötülemiyorum. Onu da söyleyeyim. Sadece örnek amaçlı söyledim. Yanlış anlayan insanlar da oluyor. O yüzden doğruyu söyledim sadece. Hani örnek vererek anlattım. Siz de dinlemeyin yani. Yalancı arkadaşlarınız ya da çevrenizde bir yalancı varsa onları dinlemeyin. Siz ne yapmak istiyorsanız onu yapın mesela. Ünlü olmak için mesela resim yapıyorsunuz. Resim yapın. TikToker mı olacaksınız? TikToker olun. YouTuber mı ol, YouTuber mı olmak istiyorsunuz? YouTuber olun. Yani kötümseyenleri aldırmayın. Aldırırsanız sonunda intihara kadar gidebilir yani. O yüzden siz hiç takmayın yani. Çünkü sizi de karalamaya çalışıyor o kişi. O yüzden umrunuzda olmasın. Bunu söylemek istedim. E bu Türkçe konuşmuyor muydu? Ne demek istedi ya? E bu Türkçe konuşmuyor muydu? Bu yabancı mı? İlginç. İlginç. O yüzden Brawl Stars videoların devamı için bol bol like atın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bildirimler kapalıysa bildirimler açıp tüm yaparsanız çok sevinirim. Gün içinde baya bir like gelirse Brawl Stars videoların devamı gelecek. Aslında her gün atıyordum ama dün bir farklılık yaptım. Korku videosu yaptım. Hoşunuza gider diye. Seversiniz diye. Hatta uyarısını da yapmıştım. Tekrardan söyleyeyim. İşte oyun takılabiliyor, donabiliyor diye. Orada şey olabiliyor. Konuşmam takılabilir. Onu da söylemek istedim aslında ama bazıları yanlış anlamış işte.
Ben her zaman doğru insanları dinlerim. Doğru söyleyen YouTuber'lara inanırım çünkü ben. Hiçbir zaman yalancılara inanmam. Yalancılar çünkü her zaman hayatında yalancı olur. Bir kere yalan söyleyen yüz kere yalan söyler ömrü boyunca. O yüzden onları tınlamamaya çalışıyorum. Takmamaya çalışıyorum. Beni karalayan insanları görmezden duymazdan gelmeye çalışıyorum. Çünkü ben de bu işte iyiyim. İyi olduğum için de kıskanılıyorum. O yüzden beni çekemiyorlar. Bir de geliyorlar yorumda abuk subuk yazıyorlar. Yok şöyle, yok böyle, yok şöyle. Hiç de bile. Hiç de öyle değil yani. Sadece onlar görmek istemiyor, duymak istemiyor sadece. Aslında öyle değil. Kendileri kötü olduğu için beni de öyle görüyorlar. Aslında kendileri gibi görüyorlar beni. Ama ben öyle değilim tabii ki. Ben her zaman doğrucuyum. Hiçbir zaman yalancı olmadım. Olmayacağım da. Ne söylediysem onu yaparım. Ha, bu arada Türkmüş bu. E tamam da az önce sorry thanks dedi. Ne alaka? Neyse, dediğim gibi yarın da Brawl Stars videosu gelecek. Dediğim gibi bol bol like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Artık beş yüz abone olalım. beş yüz abone yapın. Bir de bildirim çanı kapalıysa da onu açıp tüm yaparsanız çok güzel olur. Ben video atar atmaz size bildirim gelir. Bunu da söyledikten sonra bol bol like atın ve kanalıma abone olun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.